Ticari sır nedir? Bir çalışan ticari sırları ihlal ettiği için işten çıkarılabilir mi? Gizli bilgilerin ifşası nedeniyle görevden alma ile ilgili olarak mahkemelerin uygulaması nedir?
29.07.2004 tarihli 98 FZ sayılı Federal Kanun ticari sırlar ile ilgili uygulamaları içermektedir. Belirtilen kanun endüstriyel, ekonomik ve benzeri organizasyonlar ve diğer profesyonel aktivitelerin ticari sırları hakkındaki uygulamaları anlatmaktadır. Ticari sırlar hakkındaki önemli nokta sırrın ticari değerinin olması gerekmektedir. Örneğin planlanmış sözleşme, çeşitli ihaleler, teklifler, yabancı ortaklar, sponsorlar ve rakipler hakkındaki bilgiler ticari sır olarak belgelenmektedir ve değerlendirilmektedir.
18 Mayıs 2020 tarihli Kaliningrad şehri mahkeme kararına göre şirketin müşterileri hakkındaki bilgiler ticari sır olmayabilir. Çünkü onların bilgileri veri tabanında kayıtlıdır ve kayıtlı kullanıcılar o bilgilere erişebilirler.
Ticari sırların ifşası nedeniyle işten çıkarma ile ilgili mahkemelerin uygulaması incelendiğinde ticari sırların açıklanması, ticari sırların açıklanması nedeniyle işten çıkarılma nedenidir. Çalışanın iş sözleşmesinde ticari sır ifşa etmeme yükümlülüğü varsa ticari sırrı ifşa etmekten sorumlu olduğu hükmüne varılmaktadır.
İşveren zarar teyit eden ve doğrudan çalışan tarafından bir ticari sırrın ifşası nedeniyle ortaya çıktığını haklı gösteren belgelere sahip olmalıdır ve çalışan da imzaladığı normatif belgelere aşina olmalıdır ya da olması sağlanmalıdır.
Örneğin bir çalışan resmi kullanım için etiketli mühendislik, jeolojik testler ve metro istasyonlarına yönelik projeler hakkında bilgi içeren dosyaları harici bir ortamda kopyalayıp ve bu tür bilgileri daha sonra diğer kurumlar tarafından rekabet halinde kullanılmasını sağladığı için işten çıkarılmış ve çalışanın yapmış olduğu hukuki itiraz Petersburg Bölge Mahkemesi'nce kabul edilmeyip işe iadesine hüküm verilmemiştir.
Çoğu zaman işverenin kendi gözetimleri nedeniyle bir ticari sır ifşa edilirse ihlalde bulunan çalışan cezalandırılamaz. Şirket veya girişimci ticari sırrın çalışan tarafından ihlal edildiğine karşı çalışandan gizlilik ve ifşa etmeme makbuzu talep etmelidir. Ama bu yeterli değildir. İşveren ayrıca ticari sırrın çalışan tarafından ifşa edildiğine dair kanıta da sahip olmalıdır.
İşverenin personel belgelerinin hazırlanmasındaki dikkatsizliği çalışanı işten çıkarılmaktan kurtarabilmektedir. Örneğin ticari ve resmi sırlarla ilgili belgeler onay tarihini içermez ve çalışanın kendisi bu belgelere aşina değil ise bu gibi durumlarda işten çıkarılan işçiler işlerine iade edilebilmektedirler.
İşverenin personel belgelerini uygun şekilde hazırlamaması durumunda işten çıkarmanın yasa dışı bir çalışanın itiraz etmesi zor değildir. Örneğin işçinin işten çıkarma sürecinde iş sözleşmesinin de ticari sırrın nasıl ve hangi koşullarda açıklandığı ve tam olarak ne olduğu hakkında bir bilgi yoksa işten çıkarma yasal olmamaktadır.
Mahkeme çalışanın gerçekten gizli bilgileri ifşa ettiğine dair herhangi bir kanıt sunulmadığı durumlarda şirketin maddi hasar tazminatı taleplerini reddedebilmektedir. Ancak bir ticari sırrı ifşa edilmesi sadece işin kaybedilmesi ile kalmaz, aynı zamanda hapse girilmesine de sebep olabilmektedir ki mahkeme uygulamalarının gösterdiği gibi bu tür dava sayıları da az değildir.
Mobil operatörlerin çalışanlarının ticari sırları ifşa etmekten suçlu oldukları bir sır değil. Nitekim mesleki faaliyetleri sayesinde abonelerin kişisel verileri hakkında bilgi sahibidirler. Örneğin MTS'in bir çalışanı ticari sır oluşturan bilgileri satarak para kazanmaya karar verdi. Çalışan MTS'in aboneleri hakkında bilgi satın almakla ilgilenen bir mağaza buldu. Para farklı isimdeki bir karta yatırıldı. Polis memurları MTS çalışanın eylemini ticari sırların ifşası olarak cezai bir madde kapsamında nitelendirdi. Ticari sırrı ifşa ettiği için çalışan ceza aldı, 6 ay hapis cezası.
Benzer bir durumda bu sefer Megafon şirketindeki bir çalışan Megafon abonelerinin verilerinin bulunduğu bilgi sistemine yasa dışı bir şekilde erişim sağladı. Ardından müşterilerin kişisel verilerini ve müşteri sözleşmeleriyle ilgili bilgileri cep telefonuna kopyaladı. Sonra bu bilgileri üçüncü bir şahısa sattı. Mahkeme işçinin kişiliği ve aile durumunu da dikkate alarak 50 bin ruble cezaya hükmetti.